Başkanım, şu an seçim yaklaşıyor.
Evet.
Seçim yaklaştıkça projeleriniz, çalışmalarınız var mı? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Bizler Anavatan Partisi olarak bildiğiniz gibi 5 yıldır sahadayız. Esnaf kardeşlerimizin yanındayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda zaten bahsettiğimiz gibi tüm Anavatan Partisi olarak Türkiye genelinde bütün illerimiz kurulu ve ilçelerimiz hazır bir şekilde. Şanlıurfa'da 13 tane ilçemiz şu anda aktif bir şekilde yönetimimizle birlikte çalışıyoruz şu anda. Tabii ki bildiğiniz gibi, söylediğimiz gibi seçimler artık yaklaşmaya başladı. Birileri sahaya inmeye başladı. Özellikle seçimden sonra kazananlar, şu anda sahaya çıkmayan bazı milletvekilleri, belediye başkanları sahaya çıkmaya başladı. Bu hoş bir görüntü değil aslında. Önceden esnafımızın yanında, vatandaşlarımızın yanında olmaları gerekirdi. Bazı belediye başkanları, bazı milletvekilleri. Ama bizler her zaman sahadayız, esnafımızın yanındayız, vatandaşlarımızın yanındayız. Yani özellikle o pandemi döneminde, sıkıntı döneminde sürekli halkımızın yanında olmaya devam ettik. Şu anda da sahadayız sürekli, esnafımızla iç içe. Güzel bir çalışmalarımız var. Allah'ın izniyle seçim dediğiniz gibi yaklaşınca bizler tabii kendi Anavatan Partisi olarak güzel bir hazırlıklarımız var. Sürpriz bir adaylıklarımız da olabilir. Öyle güzel bir çalışmalarımız var.